Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben pek iyi değilim. Üzerime at sıçmış gibi hissediyorum. Neyse, beni boş verelim. Gündem serisinin yeni bölümüne geçmeden önce ufak bir spoiler vermek istiyorum. Gündem gene leş gibi. Kelimenin tam anlamıyla leş gibi. Bir hafta boyunca yine bir sürü şey yaşandı. Gerek sosyal medyada gerek gündelik hayatta. Ben de bunlardan beni en deli edenleri topladım. Hazırsanız başlıyoruz. Korona ile ilgili şimdilik tek iyi haber aşılama çalışmalarının devam ediyor olması. Onun dışında Danimarka Başbakanı Frederiksen, koronavirüsünün hızlı yayılan türü B yüz on yedinin daha fazla kişide görülmeye başlandığını ve bu yüzden Mart ayına kadar Danimarka'yı kapatacaklarını söyledi. Bir noktada toparlıyoruz derken başka bir yerden patlak vermeye devam ediyoruz virüs konusunda. Bir diğer haberse bugüne kadar hiç koronavirüs vakası açıklanmayan Kuzey Kore'de aşı denetimlerinde birinci ve ikinci fazların tamamlandığı belirtildi. Şimdi tabii ki bu virüs dünyanın her yerine yayılmışken Kuzey Kore'de olmaması gibi bir ihtimal yok arkadaşlar. Yani bunu unutun. Bu tamamen minik bir kurabiyeye benzeyen Kim Jong-un'un diktatör rejiminden kaynaklı bir yalan haber. Dünyada olup biteni kendi ülkelerine, kendilerinde olup biteni de dünyaya yalan yanlış duyurmaya devam ediyorlar. Bu sadece bizim minik diktatör kurabiyenin koronavirüsüne yakalanmış insanları kurşunlatmasıyla gerçekleşmiştir. Adana'da bir otogalerici yaptığı araba satışından sonra eline geçen iki yüz bin T L civarı bir parayı ofise götürmesi için çalışanı Ramazan Ç'ye veriyor. Ve sonra tabii ki Ramazan Ç parayla beraber vın tüyüyor. Yalnız haber burada bitmiyor arkadaşlar. Bu yetmediği gibi bir korona hastasından aldığı tükürüğü patronunun içeceğine karıştırıyor. Yani adam parayı alıp kaçmayı ve patronunu öldürmeyi çoktan kafada tasarlamış. Koronayı atlatan patron, seni virüsle öldüremedim ama kafanı sıkacağım şeklinde tehdit mesajları aldığını ve savcılığa başvurduğunu açıklıyor. Bu nasıl haber lan? Yani oğlum bu nasıl bir haber? Evet, artık memlekette silahla veya bıçakla adam öldürmek bir klişe haline geldi. Bunu anlayabiliyorum. Haliyle içindeki yaratıcılığı ortaya çıkarmaya çalışan kimi davarlar türeyebiliyor. Evet, virüsten kaçmanızın yetmediği gibi bir de çayınıza kahvenize virüs atmaya çalışacak sığırlardan kaçmanız lazım. Kırşehir'de iki tane Afgan asıllı çobanın kavgası kanlı bitti. Geçmiş olsun. Hangimiz T Y T birincisi olacağız diye tartıştılar sanırım. Orhan Pamuk ile Rock'un Twitter'da paylaşıldığı bu fotoğrafı tepki çekti. Her farklı kesimden insanlar, çok zıt düşünen veya çok farklı meslek grubundan bir takım insanlar bir araya gelebilirler. Yani bu gayet doğal bir şey. Muhtemelen buluştukları günün akşamında güzelce yemek yemişlerdir. Ve tahminim Boşnak Edebiyatı'nın Nobel ödüllü yazarı Ivo Andrić hakkında bol bol konuşmuşlardır. Bursa Uludağ'da bulunan pek çok otel geçtiğimiz hafta sonu tatilcileriyle dolarken sosyal mesafe ve maske kuralına dikkat edilmeden yapılan eğlence partileri de sosyal medyada büyük tepki çekti. Aa, çok ilginç. Bu konuyla ilgili diyeceğim tek şey şudur. Kendisinin sahiplenmediği sorumluluklara tıpkı kendisi gibi sahiplenmeyen insanlara bağırıp çağıran insanların buluşma noktası olan Twitter'a girip bakacak olursanız, bu partideki elemanların her birinin kesinlikle sokakta maskesiz dolaşıyorlar diye ağlayıp zırladıklarını göreceksinizdir. Evet, yaşadığımız çağda çok önemli bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Mezar taşlarında karekod dönemi.
Akıllı telefonla tarama yaparak vefat eden kişinin özgeçmişi, videosu, fotoğrafları, şiiri, dua ve yazıları ve görselleri ekranınızda görebileceksiniz. Harika değil mi? Hatta Gravegram diye bir aplikasyon oluşturup mezar taşlarına like atıp Fatiha okuyup abone olabilirsiniz. Yanında yatana kışkırtma yaptım. Hayata dönme challenge. Mezardan elimi çıkartıp ziyaretçileri korkuttum. Parantez içinde az kalsın ölüyorlardı. Teknolojinin gelişmesi işte bu yüzden çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve biz aciz sıradan insanoğlu bile kare kodları mezar taşlarında kullanabiliyorsak, bizim sevapları ve günahlarımızı yazan meleklerin bunu bir kağıt kalemle yapıyor olduğunu hiç zannetmiyorum. Muhtemelen mahşerde yediğimiz her bokun videosunun delil olarak saklandığı bir iPhone olacak. Şanslıysak o esnada yeni bir Apple güncellemesi gelir de iPhone çöker. Bağcılar'da su satan çocukla ilgili çektiği video kurgu çıktıktan sonra gözaltına alınan YouTuber Fariz Bahşeliyev adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sizler o videoya baktığınız zaman küçük bir çocuk görüyor olabilirsiniz ama aslında o videoda iki tane çocuk görmeniz lazım. Sadece bir tanesi oldukça küçük diye diğeri gözünüze pek çarpmıyor. Fariz'in kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama daha çok genç olduğu belli. Buradan on beş on sekiz yaş arası çocukları olan ebeveynlere seslenmek istiyorum. Bu yaşlar bir gencin çevresinden çok kolay etkilendiği, iyi ile kötüyü ayırt etmekte zorlandığı, her şeyi çok iyi bildiğini, hayatın anlamını çözdüğünü düşündüğü yaşlardır. Çocuğunuz muhtemelen sosyal medyaya ilgi duyuyor ve bir YouTuber olmak istiyor olabilir. Benim oğlum ya da kızım büyüdü artık deyip onu başıboş bırakmayın. Bakın ona engel olun demiyorum. Sadece ona kol kanat gerin. Üzerinde yoğun baskı oluşturmadan denetlemeye devam edin ve yol gösterin diyorum. Yoksa sosyal medya dediğimiz günümüzün dipsiz çukuruna düşecek ve muhtemelen bu videoyu çeken şahsa benzer bir tip olup çıkacaktır. Unutmayın, her şey sizin elinizde. Evet, gündem haberlerimiz şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.